Yani gençlik zamanlarımı çoğu kısmını hatırlamıyorum madde yüzünden, öyle söyleyeyim. E, güzel senelerimi heba ettim yani e, madde için.
Erzurum'da yaşayan otuz iki yaşındaki genç adam on sekiz yaşında uyuşturucu batağına düştü. Gençliğinin en güzel yıllarını madde kullanımıyla kararttı.
E tabi bunlar yaşanmasaydı çok iyi olurdu. Yani gençlik zamanlarımı çoğu kısmını hatırlamıyorum madde yüzünden, öyle söyleyeyim. E, güzel senelerimi heba ettim yani e, madde için. E, hiç gerek yok, gereksiz şeyler.
Erzurumlu genç birçok kez bırakmayı denedi ancak hiçbirinde başarılı olamadı. Eşi el attı duruma, Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne başvurdu. Yeni hayatı buradan sonra başladı.
on sene içerisinde tabii birçok girişimim oldu. Ametem olsun, e, ne bileyim ilaç tedavisi olsun. E, yatılı olarak, ayakta olarak tedavi aldım. Fakat her seferinde başarısız oldum. Yedam e, eşim araştırma yaparak buldu. E, bir gidelim dedi. Ben de tabii dedim. Zaten kararlıydım bırakmada. Psikiyatrik destek alıyordum, ilaç desteği. E, psikolojik destek olarak da Yedam'dan destek aldım. Çok sağ olsunlar, çok ilgililer bu konuda. E, onların da çok katkısı oldu tabii ki de. E, yani insan her şeyi düşünemeyebiliyor. Düşünemediğiniz şeylerin e, farkına onlar sayesinde varabiliyorsunuz.
Madde kullanırken bu dünyada yaşadığını hissetmediğini söyleyen otuz iki yaşındaki adam maddeyi bırakmanın faydalarını sıralamakla bitiremedi.
Bundan sonraki hayatımda temiz kalmak, çalışmak, e, aileme güzel bakmak, yani güzel bir sağlıklı bir yaşam e, sürmek istiyorum. Yani insanın yaşama sevinci geri geliyor. E, yaşadığının farkına varıyorsun. Kullanırken e, sanki bu dünyada yaşamıyormuş gibisin. E, sağlıklı bir yaşam, nefes almak rahat. E, sağlıklı bir şekilde düşünebiliyorsun. Verdiğin kararlar e, hep sağlıklı oluyor. Yanlış kararlar vermiyorsun.
Genç adamın eşi ise bütün bu süreçte onu yalnız bırakmadı.
E, sevgi vererek, şefkatle bu süreci tamamlayabilirler. Sürekli hepsine katıldım düzenli olarak eşimle beraber geldim. Bir yılı geçti. E, çok verimli sonuç aldık. Yani ben bile bu değişimi gözlemleyebiliyorum eşimde.